Neva Kozmetik olarak 1991 senesinde kurulduk. Yaklaşık 25 yıldan beri saç kozmetiği, yani saç boyası, şekillendirici ve bakım ürünleri pazarında üretim yapmaktayız. Firma Tekirdağ Çerkezköy'de yerleşik 20 bin metrekare kapalı alana sahip bir üretim tesisine sahip. Kozmetik firması olarak eskiden beri parfümeri kanalında, kozmetik market kanalında müşterilerimize ulaşıyorduk, nihai tüketiciye ulaşıyorduk. Fakat son dönemlerde gelişen tabii ki yerel zincir market pazarı hem metrekare açısından hem şube açısından büyümeye başladı. Biz şu anda müşterilerimize parfümeri ve kozmetik market kanallarıyla ulaşmaktayız. Fakat son dönemlerde zincir marketlerin hem mağaza sayılarını hem de metrekare sayılarını artırması sebebiyle marketler de tabii ki bu kulvarda ciddi bir oyuncu haline geldiler. Marketler kozmetik raflarına daha çok önem vermeye başladılar. Bu da tabii bizim için bir artı oldu. Marketlerle de görüşmelerimiz oldu. Ve bu şekilde üretmiş olduğumuz ürünleri nihai tüketiciye daha çabuk, daha hızlı bir şekilde ulaştırmaya başladık. Çünkü yerel marketlerin sayıları halihazırda bulunan parfümeri ve kozmetik marketlerden daha hızlı bir şekilde artış gösterdi. O yüzden yerel zincirler de bizim için ciddi derecede öneme sahip olmaya başladılar. Yatırımlarımız hep bu yönde devam etmekte son dönemlerde. Bu fuarla alakalı da şunu söyleyebilirim. Tabii ki tedarikçiyi yerel zincirle aynı çatı altında toplaması hasebiyle bizim için ciddi bir öneme sahip bir fuar oldu. Ve biz ilk defa katılmamıza rağmen ciddi dönüşler elde ettik. Bundan sonraki fuarlarda da tekrardan katılmayı planlıyoruz.